Ama ben pek hoş gelmedim. Neden diye soracak olursanız. Yani üç saat sorguda kaldık. Ayakkabı numaramıza kadar sordu yani. Neden ki Türk pasaportumuz var. Zaten Azerbaycanlılar asla almıyorlar. Ee, bir T L ise on üç Ermenidir ama. Üşümüyormuş gibi giyiniyorlar bazıları. Etek. Orada Türkçe bilen bir tane polis var. Şimdi Ermeniler de böyle Türkçe biliyor. Şey sordular. Azerbaycan'a gittiniz mi? Bu topraklarda en eski halk Ermeni halkı diyebiliriz. Ermenistan sınırını paralı askerler koruyor. O yüzden kadınların nüfusu erkeklerden daha fazla. Gök Cami diye bir cami varmış burada. Ukraynalı ve Rus görebilirsiniz. Karşıda da geliyorlar gördüğünüz gibi. Şair burada ne anlatmak istemiş? Bakın. Ağrı'da. Yanındaki de küçük Ağrı'da. Dağ başında soğuk karmış, geçit vermez duman karmış. Her tarafı asker sardı. Kanka burası ne biliyor musunuz? Burası Gürcistan sınırı. Karşısı da Ermenistan sınırı. Evet, Ermenistan'a hoş geldiniz. Umarım sağ salim geçeriz. Kamerayı kapatıyoruz. İnşallah Ermenistan sınırından geçerken açacağım. Hadi dua edin. Yine hoş geldiniz demedim galiba. Hoş geldiniz. Abone olun önce, like atın, ondan sonra videoya devam. <laughs> Bu arada yeni uyandım. Kendime gelemedim. Eksi kırk beş derece falan. Ermenistan'a hoş geldiniz. Siz çok hoş geldiniz. Ama ben pek hoş gelmedim. Neden diye soracak olursanız. Şimdi en baştan anlatıyorum, tamam mı? Hazır mısınız dinlemeye? Nahçıvan'dan çıktık. Iğdır'a geldik. Iğdır'da birkaç gün kaldık. Ondan sonra otostopla. Önce şuna değinmek istiyorum. Erivan'la Iğdır arasında sadece yirmi sekiz buçuk kilometre var. Eğer oradaki kapı açık olsaydı oradan buraya yani böyle yarım saat, bir saatte falan gelebilirdik. Ama ne yaptık? Iğdır'dan çıktık. Kars, Ardahan'dan şey tarafından Çıldır Gölü, Aktaş sınır kapısından girdik. Gürcistan, Gürcistan'dan Ermenistan sınırına kadar hep otostop. Ama nasıl bir soğuktu, nasıl bir soğuktu. Orada sağ olsun tırcı abilere denk geldik. Onlar bizi getirdi. Ha, neden hoş gelmediğimi söyleyeceğim size. Gelir gelmez bütün kamerama polisler el koydu, telefona. Hatta gözaltı gibi bir şeyler oldu. Götürdüler karakola. Nedenmiş? Ee, Ermenistan sınırını geçtikten sonra video çektim. Ha, çünkü tırcılar bilirsiniz. Tırcılar iki üç saat sınır kapısında bekler. Ben de dedim ki o boşlukta, o arada hani kapıyı geçmişiz zaten. İçeride de çekmedim. Kamerayla böyle işte Ermenistan'a girdim. Şöyle böyle oldu. İşte kapıda şöyle sordular. Vizeyi şöyle aldık diye video çektim. Ondan sonra tırcı abi dedi ki buradan çıkışta dedi siz dedi inin.
Ee, sizin benim tek gitmem gerekiyor. Biz dedik tamam, biraz çıktık, yürüdük. Ondan sonra bir tane polis durdu yanımızda. Benim elimde kamera gördüm kamerayı. Kamerayla da video çekmiyorum ama öyle elimde sadece. İşte kimsiniz, nereden geldiniz, ne yapıyorsunuz? İşte sonra aldı kameradaki şeyleri gördü. İşte burada video çekemezsiniz, yasak dedim. Biz de dedik ki tamam özür dileriz, işte yanlış yaptık, verin silelim. Yok dediler, silmeyin. Başka birini aradı. Onu böyle bir on beş yirmi dakika bekledik. Sonra arabayla bizi götürdüler böyle yarım saat ötedeki bir karakola. Orada baya böyle iki saat, ne üç saat sorguda kaldık. İşte Allah'ım neler neler sormadılar ki, adımızı mı yani ayakkabı numaramıza kadar sordu yani. Bütün sülaleyi, işte ne yapıyorlar, ne ediyorlar, ne yiyorlar, ne içiyorlar, Türkiye'de neredesiniz, ne iş yaptınız, kimsiniz, her şeyi sordular. Ha, çok sertler miydi? Sert değillerdi. Karakolun kapısını açtık, içeri girdik. Daha içeri girmeden işte dediler ki işte çay mı istersiniz, kahve mi istersiniz? Ben direkt dedim çay alalım. Sonra işte şeker yanında ister misiniz falan. Sonra işte bizim bayramlarda kardeşim de güzel eğleniyor. İşte bizim bayramlarda yediğimiz şekerler var ya, onlara özgü şekerler vardı. Çikolatalı, onlardan ikram ettiler. Çok güler yüzlüydüler. İşte üç beş kere kahve, Nescafe içer misiniz? Yani korkmayın, endişelenmeyin. Sadece güvenliğimiz için sizi böyle yani gözaltına almadık da böyle bir sorgu sürecine falan uğradık. Yaklaşık bir üç saat oldu. İşte Instagram'larımızı, numaralarımızı, WhatsApp numarasını, her şeyi aldılar. Neden ki Türk pasaportumuz var. Yani kamera elimde gördü. Türk pasaportu olmasa başka bir ülkenin vatandaşı olsam bu kadar soru soracağını ben düşünmüyorum. Ama işte Türk sen zaten Azerbaycanlıları asla almıyorlar. Sınır kapalı. Bizde de bize de sınırda dediler ki Azerbaycan'a gittiniz mi? Damga var mı? yüz kere böyle soru sordular. Biz de gitmedik dedik. Ondan sonra işte YouTube'u falan alınca biz de dedik işte YouTuber'ız. Azerbaycan'a gittik. Videolarımızı falan izledi. Benim Karabağ videom var dedi. Sen Karabağ'a gittin mi? Ben dedim gitmedim. E dedi burada videosu var. Dedim ki Karabağ'dan gelen bir tane ailenin videosunu çektim. Karabağ videosu değil yani. Oraya gitmedim dedim. Oraya gitmek için özel izin gerekiyor dedim. Öyle bayağı sorgu sual. Neyse bizi saldılar. Ne güzel size otostopu falan göstermiştim sınır kapılarına. İşte oradaki sordukları sorular. Onlar sordukları soruları işte nasıl vize aldık onları tekrar söyleyeceğim de. Bilmiyorum, oradaki bütün videoları silince tadım tuzum kalmadı. Dün gece buraya geldik, bir tane hostele yerleştik. Bugün de diğer günde olduğu video çekmeye çıktık Ermenistan'ı tanımaya. Erivan'da da hava soğuk. Şu an bir iki derece gösteriyor. Gece e, sınır kapısı çok fazla soğuktu. Eksi on yediye kadar gördük yani. Otostopla geldik. Bir gece tırda uyuduk. <laughs> Ya çok değişik <laughs> şeyler vardı ya. Nasıl vize aldığımızı söyleyeyim. Vizeyi sadece sekiz dolara alabiliyorsunuz, tamam mı? Araya reklam arası girsin. Şimdi kalan yüz dolarımızı da burada change edeceğiz. bir dolar dört yüz üç Ermeni dramı. Burada dram kullanıyorlar. Hadi change edelim. Hello.
Neyse burada gerek yok.
yüz dolar yaklaşık kırk bin altı yüz yapıyor. üç yüz lira, üç yüz dram komisyon alıyorlar. Paraları bol sıfırlı bak, şu yirmi bin, şu on bin. Bozuk paralar da var. Bozuk paralar var iki yüz, yüz, bunun ellisi de var. Ne demiştik? bir dolar dört yüz üç Ermeni dramı. Euro'da yaklaşık dört yüz otuz altı. Ee, bir T L ise on üç Ermeni dramı. Yani on üç Ermeni dramına ne yapabilirsiniz? Hiçbir şey yapamazsınız. Ama dolar euro burada gerçekten çok kıymetli. Ermeni parası gerçekten çok değersiz bir para. Size nerede olduğumuzu söyleyelim. Şu karşımızdaki Cumhuriyet Caddesi. Böyle geniş güzel bir alan var. Şu an kırmızı ışığı bekliyoruz. Şöyle yeni yeni binalar dikiliyor. Burada çok fazla martı var. Şöyle biraz Ermenistan caddelerini göstereyim size. Şu an kıştayız. Mart'a girdik. Bakın burada ne güzel resimler, portreler var. Çok tatlı. Çok güzel çizmişler. Kıza bak. Benim kışın şöyle bir tipim var. Ama buradaki yani kızlar, kadınlar <laughs> gerçekten üşümüyormuş gibi giyiniyorlar bazıları. Etek. Üstünde ince bir şey. Vallahi alışmışlar galiba buranın soğuğuna. Burada çok fazla Hintli var. Çalışıyorlar böyle. Buranın nüfusunu söyleyeyim önce, yaklaşık üç milyon. Ama ülkenin dışında bazı kaynaklarda altı milyon, bazılarında on iki, bazılarında on üç, bazılarında on sekiz milyon Ermeni'nin yaşadığı söyleniyor. Ama sadece Ermenistan'da üç milyonu yaşıyor. Diğerleri çünkü burada geçim olmadığı için, biliyorsunuz sınırlar kapalı. Türkiye ile Azerbaycan sınırları kapalı. Ermenistan'ın e, yukarıda Gürcistan'a, aşağıda İran, Nahçıvan'a, batıda Türkiye'ye, doğuda da Azerbaycan'a sınırı var. Komşuları. Ama Türkiye ve Azerbaycan sınırları kapalı. Ermenistan sıkışmış aramıza. Sadece İran ve Gürcistan'la alışveriş yapabiliyor. O yüzden ekonomileri iyi değil. Bizim iki tane sınır kapımız var Ermenistan'a. Onu da ta yıllar önce Karabağ savaş açtıklarından dolayı Türkiye tepki amaçlı kapatmış. O gün bugündür hala kapalı, hala kapalı. Dediğim gibi çok fazla Hintli var burada. Azerbaycan'da da çok fazla var. Burası Cumhuriyet Meydanı.
Şöyle. Burada genelde açılışlar, konuşmalar, mitingler yapılıyor. Biliyorsunuz ilk videoyu polis sildiği için biraz bu videoda onları anlatmak istiyorum. Nasıl girdim, işte vizeyi nasıl aldım ve devamında da böyle karışık anlatıyorum. Bir de Ermenistan hakkında böyle genel geçer bilmeniz gereken bilgileri söyleyeceğim. Vizeyi dediğim gibi yaklaşık sekiz dolara aldık. Orada Türkçe, eğer İngilizce çok yoksa zaten orada Türkçe bilen bir tane polis var. Sağ olsun çok yardımcı oluyor. Yani sadece o değil, diğerleri de böyle biliyor çat pat diyor. Neden? Çünkü orası Çıldır Aktaş sınır kapısı. Tırcılarımız bizim sınır kapalı olduğu için oradan geliyor. Gürcistan üzerinden Ermenistan'a geçiyorlar. Tırcıların çoğu da böyle İngilizce bilmiyor. Artık <laughs> onların İngilizce bilmemesi Ermenilerle böyle Türkçe konuşması sayesinde Ermeniler de böyle Türkçe biliyor. Abi falan diyorlar işte nasılsın, ne yaptın, nereye gidiyorsun, öyle şeyler konuşuyorlar. Orada şey var işte İngilizce bilmeseniz bile cama şey yapıştırmışlar. Vizenin Türkçesini yapıştırmışlar. Orada bakıp orada aşağıya yazabiliyorsunuz. Sonra dolarınız varsa dolarla geliyorsunuz. T L kabul etmiyorlar. Dolarınızı Ermenistan'ın dramına çeviriyorsunuz. O şekilde orada vize ücretini veriyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz vizeyi aldığınız yere. Orada vizenizi yapıştırıyorlar pasaportunuza. Sonra pasaport kontrolüne gidiyorsunuz. Orada da işte şey sordular. Azerbaycan'a gittiniz mi? Gerçekten gittiniz mi falan diyor. Biz de işte Azerbaycan'a gitmedik falan diyoruz. Pasaportta damga var mı diyor. Pasaportta damga yok diyoruz. Eğer Azerbaycan'a giderseniz ve pasaportunuza Azerbaycan damgasını vurursanız Ermenistan'a giremiyorsunuz maalesef. Zaten Azerbaycanlı vatandaşlar asla almıyorlar. Aynı şekilde Azerbaycan'da da böyle yapıyorlar. Eğer pasaportunuzda Ermenistan vizesi damgası varsa Azerbaycan'a giremiyorsunuz. Azerbaycan konusu çok sıkıntı ettiler. Tırcı abilerle girdiğimiz sınır kapısından sakın girmeyin eğer otostopla geliyorsanız. Çünkü sadece tırcılar alıyor. Onda da çoğu diyor ki işte yasak. Abi biz böyle hani YouTube'umuzu falan göster, Instagram'ımızı işte böyle hani bizden <laughs> zarar gelmez bizim işimiz bu der gibi. Sağ olsunlar öyle oldu. Ondan sonra da zaten tırcı abimiz polisten dolayı bırakıp gitti. Karakoldan sonra da bir tane polis abi bize çok yardımcı oldu. İşte bize hat aldı. Ee, yaklaşık on bir on iki dolara sınırsız, sınırsız hat alabilir, sınırsız internet paketi alabiliyorsunuz burada. Bir de beş G çekiyor. Aşırı güzel böyle. Video yüklemesi olsun, indirmesi olsun çok iyi çalışıyor burada. Aynı şekilde hostel de çok güzel interneti var. Buradaki internet baya baya hızlı. İşte bizi Erivan'a getiren tırcı abiyle de <laughs> şeyde sim kart alırken tanıştık. İşte abi bizi götürür müsün? Yoksa çünkü minibüs de gitmiyor Erivan'a. Minibüs de gitmiyor. Taksi de çok pahalı. Burada Yandex uygulaması var. Yandex taksiler. Biraz ucuz. Şehir içinde ucuz ama şehirden şehire çünkü yaklaşık yüz kilometre vardı. Sınır kapısından Erivan'a. yüz kilometrede çok para tutuyordu. Biz de tırcı abi yakalamışken dedik bizi de götür, sağ olsun bizi de götürdü. Burası Cumhuriyet Meydanı demiştik. Şu gördüğünüz koca devasa yapı ise müze. Ama müzede çok ilginç, çok değişik şeyler buldum. Şimdi onlardan birini hemen size göstereceğim. Müzenin girişi şöyle. Şurası ise şurada Dağlık Karabağ Savaşı'ndan önceki yani ilk miting.
Şimdi tabii müzeyi anlatmak için, buraları anlatmak için biraz Ermenistan tarihine de girmek gerekiyor. Önce buraları anlatayım, ondan sonra Ermenistan tarihine de gireriz. Ermenistan'ın ilk toprak sınırları yazıyor şurada. Kemalist Türkiye yazmışlar bakın. Ararat Dağı. Bu harita bin dokuz yüz on sekizde Mayıs ayında bu şekilde işte Ermenistan'ın doğumu diye bu şekilde kurulmuş bin dokuz yüz yirmiye kadar. bin dokuz yüz yirmide Azerbaycan gibi, Orta Asya ülkelerindekiler gibi Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin boyunduruğu altına giriyor. Bak bu Ağrı Dağı. Büyük Ağrı Dağı, Küçük Ağrı Dağı var bak burada. Şu gördüğünüz Ermenistan pulları. Ermenistan Hristiyan bir toplum biliyorsunuz. Gürcistan gibi. Burada olduğuna inanamadığım bir tane de şey var, heykel. Ani harabelerinin böyle minyatürü gibi bir şey. Aslında bu bizden. Bakın. Erzurum Arkeoloji Müzesi'nden getirmişler. Türk iş. İlginç. Burada ne işi var onu anlamadım. Özellikleri yazıyor. iki buçuk metre. bin dokuz yüz doksan üçte. Ermenistan'a gelip buradaki doğal güzellikleri, tarihi yerler görmek istiyorsanız bakın Ermenistan turu var burada. WhatsApp'ı var, Instagram'ı var. Gerçekten Ermenistan çok tarihi bir yer, çok eski bir yer. Ta, ta milattan önce, düşün Antik Roma'dan yirmi dokuz yıl önce kurulmuş bir ülkeden, bir halktan bahsediyoruz ya. Bu halk çok çok eski, yani bu topraklarda en eski halk Ermeni halkı diyebiliriz. Çok fazla güzel yerleri var baksanıza. Özellikle yazın şu şelalelere bak. Harika. Şöyle tur arabaların arkasına asıyorlar. Bu şekilde reklamlarını yapıyorlar. Ermenistan'ın alfabesi de şöyle çok değişik. otuz sekiz harften oluşuyor. Ve dünyanın en eski alfabesi diyebiliriz bunun için. Burası Ermenistan'ın başkenti Erivan ise dünyanın en eski başkentlerinden bir tanesi. Zaten binalardan buranın ne kadar eski olduğunu anlayabilirsiniz. Bir de yaklaşık üç milyon nüfus var demiştik Ermenistan'da. Bunun neredeyse yarısı bir nokta iki milyonu burada yaşıyor. Erivan'da, başkentte. Sınırdan hemen sonraki şehir Gümrü diye bir şehirdi. Gümrü şehri de çok eski, çok tarihi. Mesela orada Rusların üssü var. Böyle Türkiye'ye doğru, Türkiye sınırına doğru böyle yüksek bir yerde üsleri var. İki tane. Onları görmüş olduk. Zaten bizim sınırla Ermenistan sınırını paralı askerler koruyor. Çünkü hem nüfus yok. E, zaten birçoğu da, erkeklerin birçoğu da para kazanmak için yurt dışına gidiyor. O yüzden kadınların nüfusu da yaklaşık iki yüz elli üç yüz bin erkeklerden daha fazla. Caddeler, sokaklar kocaman. Çok güzel. Şöyle büyük binalar var. Yanında böyle küçük binalar var. Değişik.
Alfabeler gerçekten çok değişik ya. Çok zor. Yani bana çok zor geliyor. Şöyle mini marketler var. Ha. Burada şimdi nereye gidiyoruz? Bir tane Ermenistan'da cami yok. O caminin olmadığını düşünüyorsanız var. Ve şeye bakarken, yani konuma bakarken fark ettim. Gök Cami diye bir cami varmış burada. Şimdi çok yakın merkeze de. Şöyle hemen şurada gösteriyor. Açılış saati de saat üç. Şu anda saat üç buçuk zaten açılmıştır. Bence yazın burası çok güzel olur. Şu ağaçlar böyle caddeler çok güzel gözükür. Gerçekten burada çok fazla dilenci var. Geldik camiye. Cami de hemen merkezde. Şöyle bir girişi var. Hmm. Central Mosque Blue of Yerevan. Biz Erivan diyoruz, onlar Yerevan diyor. Ta bin dokuz yüz altmış yedide mi yapılmış? Hüseyin Ali Khan tarafından. Ziyaret saatleri on on bir, on üç on sekiz arası. Girişi şöyle. Cami şöyle. Yani Şii camisi. Bak camlarını siliyor ablamız. Baya baya eski bir cami. Ermenistan'da sadece bu cami ayakta kalmış. Burada başka hiçbir cami yok. Mimarisi çok güzel. Aynı İran'daki mimarilere benziyor. Açık diyor. Erkek o taraftan, bayan bu taraftan. Uf, çok güzel gözüküyor. Biz de bu taraftan giriş yapalım. Şöyle ısıtıcı koymuşlar. Bunları hatırlıyorum. Bunları İran'da camilere girerken böyle. Şöyle bu şekilde <laughs> örtünüyorsunuz. Şu an beceremedim ama. Cami gerçekten çok güzel. İçeride hocamız var. Evet, çıkalım. Gerçekten güzel, geniş. Buralarda zamanında işte dükkan olarak kullanmışlar. Baksanıza. Şurada hala böyle. Azerbaycan mimarisini yansıtan eşyalar, saatler, dekorlar var. Şu an bak burası açık mesela. Halı var.
Ama restorasyon yok maalesef. Şuralar mesela çatlamış. Az önce bir tanesi de böyle kırılmıştı, düşmek üzereydi. Öyle satışta oluyor burada. Yukarıdan bakınca böyle gözüküyor. Kütüphanesi var. Holü var. Fotoğraf müzesi var. Mutfağı var, tuvaleti var. Sınıfı var. Şöyle bir tane minaresi var. Şii camisi olarak geçiyor. Yüksek ihtimal Şii camisi olduğu için burada ayakta kalmasına izin verilmiş. Sünni cami olsaydı belki de. Ermeni halkı genelde bize benziyor diyebilirim. Yani boyları olsun. Boyları mesela uzun boylusu da var. Çok kısa boylusu da var. Böyle hani hepsi aynı boyda diyemeyiz. Genelde bizim gibi böyle esmerler, kirli sakallar. Benziyorlar yani. Bir de burada Rusya-Ukrayna savaşından dolayı çok fazla Ukraynalı ve Rus görebilirsiniz. Zaten karşıda da geliyorlar gördüğünüz gibi. Artık turist mi burada mı yaşıyorlar bilmiyorum. Sokak kenarlarında çok fazla çiçek satan var. Bir de böyle gerçek çiçekler yani. O kadar güzel kokuyor ki bir de. Bak gül kokusunu oradan buraya kadar alıyorum bak. Böyle şavurma yazıyor. Hamburger var. Patates kızartması. Bizim kebaplardan var. Aşağı yukarı yani tırcı abilerden şunlardan bunlardan öğrendiğim kadarıyla sonuçta yıllar yıllarca birlikte yaşamışız. Onlar Kars'ta yaşamış. İşte Iğdır'ın işte Iğdır'da yaşamış. Ardahan taraflarında yaşamışlar. Bakın yemeklerimiz, bazı yemeklerimiz birbirine çok benziyor. Bir de buranın resmi olarak kurulması bin dokuz yüz doksan birde bağımsızlığını ilan etmiş. Sovyetler dağıldıktan hemen sonra. Çok farklı insanlar da görüyorum burada. Böyle kendi halinde gibi duruyorlar. Böyle dilenciye para falan da böyle vermeyi seviyorlar yani. Çok gördüm. Şurası bizim hostel. Şöyle çok yakında Çağlayan Meydanı var. Böyle merdivenler var. Böyle bayağı yükseğe çıkıyorsun. yedi yüz elli tane merdiveni var. Oradan da Ağrı Dağı manzarası çok güzel gözüküyor. Manzarayı göreceğiz. Çağlayan Tepesi'ne geldik. Kış olmasına rağmen, hava soğuk olmasına rağmen gerçekten burası kalabalık sayılabilir. E bir de tabii nüfus da çok olunca. Sağda solda böyle çok değişik <laughs> heykeller var. Bu ne ya? <laughs> Dayı sen ne yapıyorsun burada? Üstünü giymemişsin. Ha? Bunlar yüksek ihtimal gece ışıklandırılıyor. Burası gece yüksek ihtimal çok güzel oluyordur. Burası neymiş böyle? İlginç bir yer. Hmm. Farklı. Şair burada ne anlatmak istemiş?
Şöyle. Ha, şurada bir su birikintisi var. Ben şimdi çıkmaya başladım ama bu halle zirveyi görür müyüm? Hiç sanmıyorum. Ama deneyeceğiz. Kendimizi zorlayacağız. Sınırlarımızı zorlamaya geldik. Haydi bakalım. Buranın mimarisi Cim abimiz. Cim abimiz burayı bin dokuz yüz yetmiş birde başlatmış. Ta bin dokuz yüz seksende bitirmiş. dokuz yılda anca yapabilmiş. Ne diyelim, eline sağlık. Oturan boğa. Umarım ki zirvede çok güzel görüntüler vardır. Şöyle basamakların arası bayağı geniş. Yani böyle çok dik değil basamaklar. O yüzden çıkması daha kolay. Daha yedi yüz elli merdiven yarısına çıkmadık. Bakın şu karşısı Ağrı Dağı. Yanındaki de küçük Ağrı Dağı gözüküyor mu? Şu an dumanlı. Sisli, o yüzden gözükmüyor olabilir. Zirvede daha iyi gözükecektir. Ağrı Dağı Türkiye topraklarında olmasına rağmen Ermenistan Ağrı Dağı'nı kendi simgesi olarak kabul ediyor. Neden? Çünkü Tevrat ve İncil'de Nuh'un gemisinin Ağrı Dağı'nın üzerinde olduğuna inanılıyor. O yüzden bunlar için çok kutsal Ağrı Dağı. Be be. <laughs> Vay be. Mimariler katlar çıktıkça ilginçleşiyor. Ağrı Dağı daha güzel gözüküyor buradan. Zaten buraya yapmasındaki asıl amaç Ağrı Dağı'nı daha net, daha güzel bir şekilde izlemek. Bakın insanlar geliyor burada. Ararat'ın Ağrı Dağı'nın fotoğrafını çekiyorlar. Onlara Ararat diyor. Kitap okuyorlar, fotoğraf çekiyorlar. Güneşleniyorlar. Harika. Gücüm buraya kadar çıkmaya yetti ama siz istiyorsanız şuranın tepesine de çıkabilirsiniz. Size göstereyim. Bak. Şurası aslında yapılmış. Burası yapılmamış mı? Şu anda mı yapılıyor bilmiyorum. Şu anda inşaat aşamasında. Yüksek ihtimal yıkılmıştır, tekrar yapıyorlardır. Ama bak karşıya, oradan zirveden manzara izleyebilirsiniz. Şuradan da girişi var. Adı Çağlayan Tepesi ama Çağlayan hiçbir şey göremedik. Bakın Erivan'a gelirseniz bu merdivenleri kesinlikle yürüyorsunuz. Oradan aşağı koşarak gidiyorsunuz. Çok güzel oluyor. Harika ya. Gerçekten iniş o kadar rahat ki. <laughs> Açlıktan ölüyorum ya. Yemin ederim açlıktan ölüyorum. Ee, gezmek soğuk acıktırıyor. Şimdi hostelde mutfak olduğu için böyle makarna menemen gibi bir şey yapacağız. Makarnalar aşağı yukarı aynı fiyat yedi yüz doksan. O da yaklaşık iki dolar yapıyor. İyi, uygun, fena değil. Çok büyük güzel bir market. Değişik yani. Bak bunlar çok ucuz. İki tane var. İkili var, beşli. Şöyle altılı yumurta. dört euro yapıyor.
bin iki yüz. Yaklaşık on euro. Oo, bunlardan alırız bak. Bunlar çok güzel gözüküyor. Bundan alıyoruz bir tane. Aa, burada çok güzel şeyler var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben e, son olarak bir durum değerlendirmesi yapayım hemen. E, evet, polisler sorguya aldı. Soru sordular falan filan da yani orada kameranın açılmaması gerektiğini, video çekilmemesi gerektiğini biliyordum. Suç benimdi yani. Onların suçu değildi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenin. Kanala abone değilseniz abone olun. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.